<laughs> İyi ki varsınız. Buradan evet ben müziği açayım bir yandan.
Abi o zaman ben sana soru sorayım. O zaman ben sana bir soru sorayım. Güzel bir soru.
Tamam.
Biliyorsun biraz önce dedim ki kuantum fiziğiyle ilgileniyorum, seviyorum falan dedim. Bilmem ne dedim. Şu anki sorumuz kuantum fiziği değil.
Aynen bir
Ama yine fizik. Görkem
<laughs> Ne saçma bir adamsın falan.
abi Görkem'in yazdığını gördüm kaybolmuş.
<laughs>
Şey Explorer gibi değil mi abi?
Kayboluş.
5 dakika sonra. <laughs> Görkemciğim biz yeni soruya geçtik kardeşim.
Kardeşim şey oldu, bizim hayatımız falan değişti orada. Hani ölenler oldu falan.
<laughs> Evrim geçirdik şu an biz. Neyse abi.
<laughs>
Abi sorum çok güzel. Çok basit. Çok ya zaten neyse söylemiyorum daha fazla. Çünkü kopya olacak.
E,
Albert Einstein hangi çalışması ile Nobel Fizik Ödülü almıştır kardeşim?
vay. Hadi bakalım.
Bu adam ki yani bunu anlatmaya yani kelimeler yetmez biliyorsun. E harfi falan fark etmez.
Evet.
Bütün harfleri kullansan yetmez. Bu adam abi aklına gelebilecek bütün teoriler üzerinde çalışması var.
Evet.
Sayıyorum şıkları abi. İzafiyet teorisi. Biliyorsun en ünlü teorilerinden bir tanesi. Görelilik kuramı. Konuşamıyorum şu an ama görelilik. Heh.
<laughs> Görlük konu. Evet.
Görelilik kanunu. Ondan sonracıma kuantum mekaniği. Gülmezsen sevinirim. Burada ciddi bir şey anlatıyorum. Adam koskoca Nobel almış.
Pardon ya. Bilimi bir anda yerle bir ettik. Pardon.
Koskoca Einstein'a ne demek istiyorsun? Köpek. Adam iki dil çıkar diye makara mı yaptı zannediyorsun? Neyse. <laughs> Bak abi bir saniye ya. Şimdi bak ben neden kaybediyorum biliyor musun abi? Ben şundan kaybediyorum.
Abi çok güzel trollüyorlar ama.
Bak bak ben şundan kaybediyorum. Ben soruyu çok uzun sürede okuyorum. Millet cevabı buluyor o sürede, anladın mı? Görünürlük.
Buluyorlar ve bak trollemesi de kolay, cevabı bulması da kolay o arada. Baksana alta baksana bizimkiler.
Abi.
O zaman ben de bir şık eklemek istiyorum buraya. Görümce gelin teorisi.
Emici yok gene ya. Allah belanı. <laughs> Abi bir şıkları bitireyim gözünü seveyim ya.
Ya dağıldık ya. Evet tamam sendeyiz.
Abi bak.
Sendeyiz.
Yeni gelen arkadaşlar için tekrar okuyorum. Albert Einstein hangi dalda, pardon hangi çalışmasıyla Nobel Fizik Ödülü almıştır abi? İzafiyet teorisi, görünürlük, fotoelektrik etkisi ve kuantum mekaniği abi.
Valla görümcelik de olabilir. Ya da işte bu şey de olabilir. Neydi birinci? A şıkkımız.
İzafiyet teorisi abi en sevdiğim.
İzafiyet. Aynen o zaten yaşamımızı değiştiren bir şey. B.
Ama işte görünürlük kanunu da mesela bizim kara delikleri bulmamızda etkili olan bir kanun yani. Bunun geneli var, özeli var.
Tabii tabii. Yani o zaman Yani hepsine ben verirdim ama yani hep gideri var zaten Einstein benim gözümde ama sonuç olarak A ya da B arasındayım ben. Ya onları bildiğim için tabii.
Arkadaşlar Erhan'ın telefonu alırsanız sevinirim bu arada. Erhan birazcık şey kaçırdı, fazla kaçırdı.
Ya şey yapın.
Şey onu yatırın.
Aynen şey bak Erhan yayında kalsın, telefonundan yayından çıkmayın ama Nihal'in telefonundan izlesin.
Telefon yayında kalsın, sizin yanınızda kalsın. Heh, ha.
Ha, Nihal'den izlesin.
Aynen.
O şey öyle yapalım onu. <laughs> Erhan teorisi diyorum ben. Şey olabilir o zaman. Şimdi hangisi daha şey? İzafiyet tabii daha temel sanki ama hepsi de çok temel.
Bu arada Nihal'cim de zafiyet yazdı ya. Hayır, izafiyet iyi var başında, iyi. <laughs>
<laughs> Zafiyet geçirme. Onun amacı farklı. O yayın olmasın istiyor.
Einstein açlıktan öldü. Açlıktan adam zafiyet düşürdü.
<coughs> Yani yayını yok etmek istiyorlar şu anda.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani hadi izafiyet diyeyim bari. Şeyin Latin Kaya'nın şeyiyle, sponsorluğuyla.
O zaman kardeşim kaybettin. Geçmiş olsun.
Aa, yo o zaman demiyorum. Teşekkür ederim. <laughs>
Kardeşim fotoelektrik etkisi. Bak Betül aşağıda bağırıp duruyor. Onun haricinde Ezgin yazdı.
Hayda.
Foto yazdı. Yani
Ulan öyle bir trollediniz ki hiç görmedim ya. Gerçekten mi?
abi gerçekten yani fotoelektrik ve bir şey söyleyeyim mi?
Oo
Adam en ünlü çalışmalarıyla değil de aslında ünlü olmayan bir çalışmasıyla aldı Nobel'i.
demişler.
Sen de haklısın.
Ama şey olabilir mi? Daha başlarında verildiyse Nobel, bunları sonra bulmuş olabilir mi?
Bak şimdi Erhan'ın yazdığına bak. FETÖ yazdı aşağıya. FETÖ yazdı. Şimdi bizi alsınlar mı buradan? Polis mi gelsin istiyorsun Erhan? Burada takip ediliyoruz.
Şey Fethullahçı terör örgütü projesi, şey teorisi.
FETÖ. FETÖ'cü. <laughs> Neyse abi.
<laughs> Ötörökö.
Neyse abi 1-0. Bence bu yayını burada sonlandıralım. Ben yendim sayalım. <laughs>
Evet yani baştan kaybettik. 1-0. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yaptığınızı beğendiniz mi öncelikle? <laughs>
Abi Erhan çok tehlikeli bir adam ha bu arada. Ben tanımıyorum ama tanışmak isterim Erhan.
Erhan, Erhan inanılmaz keyifli.
Bul beni. Bul beni. Serkan'ı olmaz. Serkan daha yok kardeşim, ekle.
<laughs> Ben kesinlikle Erhan'ın bu esprileri yaptığına inanmıyorum. Bunun arkasında bir terör örgütü olmalı. Ya da işte bir FBI belki. <laughs>
Gönder gelsin soruyor.
Vay, o zaman dur bakalım. Sana bakalım neler yakışır buradan. Heh, şu Serkanlık.
Erhan'cığım sen başka bir yayın izliyor olabilir misin kardeşim?
<clears throat> Bunlar
Çok iyi bir yayın diyor ya.
<laughs>
Aynı zamanda Cem Yılmaz'ın da bir canlı yayını var. Onu izliyor olabilir. Onu yazacakmış, bize yazmış yanlışlıkla değil mi?
Evet, bunlar bu arada şey kim milyoner.
Aa, en sevdiğim kuzenim geldi. Kadir Erkabadayı. Huhu.
O Kadir de trolleyecek bak şimdi.
Kadir büyük şerefsiz bu arada.
Bak bu şu andan sonra <laughs> şu andan sonra soracağım sorular kim milyoner olmak isterin soruları.
Neyse. <laughs>
Ama ne değerinde bilmiyorum, onun değerini boş verelim.
Bu arada buradan 8 kişi, 8 arkadaşıma seslenmek istiyorum. Zaten 4'ü yan yana. Arkadaşlar, bu adam o kadar çok kolaya kaçıyor ki kim 500 milyar isterdeki 1 milyonluk sorular yazıyor Google'a. Bir de bana diyor ki Serkan'cığım diyor bu sorulara bakmazsan sevinirim, onlar benim diyor. Sanki parsellemiş anasını satayım Star TV'yi. Nasıl sinir oldum. Abicim bu kadar kolaya kaçma. Abicim soruları kendin de bul yani.
<laughs> Tamam.
Bir şey söyleyeyim, ben kalp atmak istiyorum.
O şey tamam o zaman.
Kalp atamıyorum. Nasıl açacağız?